Mustafa Kemal Samsun'a vardığında Anadolu'daki durumu Nutuk'ta şöyle ifade etmiştir. Osmanlı Devleti'nin temelleri çökmüş, ömrünü tamamlamıştı. Osmanlı memleketleri tamamen parçalanmıştı. Ortada bir avuç Türk'ün barındığı bir ata yurdu kalmıştı. Son mesele bunun da taksimini sağlamaya çalışmaktan ibaretti. Osmanlı Devleti, onun istiklali, padişah, halife, hükümet bunların hepsi anlamı kalmamış bir takım boş sözlerden ibaretti. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Mustafa Kemal'in amacı Anadolu'da milli bilinci uyandırmaktır. Arkadaşlar Mustafa Kemal bunu Havza'da yaptı ama bunu vatanımızı koruyalım diyerek yaptı. Burada Osmanlı hükümetini eleştirmek vardır. O yüzden milli bilinci uyandırmaktadır bilgisi yanlıştır. Bir olanları sildiğimiz zaman bakın A, B ve D şıkkını sildiğimizde cevap çıktı zaten. Kontrol edelim. İstanbul hükümeti mevcut durumun önüne geçebilecek güce sahip değildir. Ömrünü tamamlamış ve çökmüş bir devlet zaten bunu yapamaz. İkinci bilgi doğrudur bu yüzden. Osmanlı Devleti bu dönemde fiilen yıkılmıştır. Baktığımız zaman temellerinin çöktüğü ve ömrünü tamamladığına dair bilgiler verilmiş. Üçüncü bilgi de doğrudur. Cevabımız C şıkkıdır. Aşağıda Amasya Genelgesi'nde alınan kararlardan bazıları verilmiştir. Alınan bu kararlardan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Burada vatanın bütünlüğünden bahsetmiş, bölünmemesi gerektiğinden bahsetmiş. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Bu durum milletimizi yok olmuş gibi göstermektedir. Milli mücadelenin gerekçesi olan cümlelerden bir tanesidir. Milletin durumunu göz önünde tutmak ve haklarını dile getirip bütün dünyada duyurmak için her türlü bir etki denetimden uzak ulusal bir kurulun varlığı gereklidir. Arkadaşlar bu cümle temsil heyetinin kurulma fikridir. Bakın dikkat edin, kuruldu demiyoruz. Kurulma fikridir. Temsil heyeti çünkü Erzurum'da kuruldu. Biz burada Amasya Genelgesi'nin kararlarına bakıyoruz. Anadolu'nun her bakımdan en güvenli yeri olan Sivas'ta milli bir kongrenin toplanması kararlaştırılmıştır. Önceden söylenmiş, Sivas Kongresi'nin toplanacağının planı yapılmıştır. Bunun için her ilden milletin güvenini kazanmış 3 temsilcinin kısa zamanda yetişmek üzere yola çıkarılması gerekmektedir. Bu delegelerin seçimini müdafaa hukuk cemiyetleri, reddi ilhak cemiyetleri veya belediyeler yapacaktır. Her ihtimale karşı bu mesele milli bir sır olarak tutulmalı ve temsilciler gereğinde yolculuklarını kendilerini tanıtmadan yapmalıdır. Şimdi biz burada ulaşılamaz olanı arıyoruz. Bakalım, milli mücadelenin gerekçesi ortaya konulmuştur. Arkadaşlar gerekçesi olan cümle, baktığımız zaman bunu zaten vurgulamıştım. İkinci sıradaki cümledir.
Sivas'taki kongrenin milli iradeyi yansıtması amaçlanmıştır. Baktığımız zaman bakın orada insanların seçimle oraya geleceğinden bahsetti. O yüzden bu bilgi de burayla eşleşir. Temsil heyeti kurularak çalışmalara başlanmıştır. İşte biraz önce tam olarak bunu söylemiştim. Temsil heyeti kurulma fikridir. Kuruldu demiyoruz. Kurulması Erzurum'da, yani C şıkkına ulaşamayız. İstanbul hükümetine yerine getirmediği görevleri hatırlatılmıştır. Bakın İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirmemektedir. Bu durum milletimiz yok olmuş göstermektedir gibi sözler zaten yerine getirmediğinin bir göstergesi ve hatırlatma yapılmaktadır. Burada ulaşılamaz olarak verilen cevabımız C şıkkıdır. Köylerin durumuna göre halkın kendi köyünü savunma ya da askeri birliklere verecekleri desteklere göre hazırlıklara başlanılmalıdır. Bunun için silahlar, cephane ve yiyecekler zamanında sağlanmalıdır. Birlik sayılarının arttırılması ve birliklerin elinde bulunan silahların elden geldiğince birleştirilmesi gibi işlerin şimdiden düşünülerek son derece gizli bir biçimde yapılması gerekir. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Teşkilatlanma çalışmalarına önem vermiştir bilgisi kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Zaten bunu yapmak, bakın birliklerin sayısını arttırmak falan teşkilatlanma çalışmasıdır. Birinci bilgi doğrudur. Akılcı ve planlıdır. Yapılacak olan savunmada ya da saldırıda bunların yapılması zorunludur. Bakın planlı ve programlı hareket ettiğinin bir göstergesidir. Çok yönlü bir kişiliğe sahiptir. Arkadaşlar çok yönlülük birden fazla Mustafa Kemal'in özelliğinin verilmesiyle bulunur. Burada öyle bir şey vermediği için üçüncü bilgi yanlıştır. Sorumuzun cevabı 1-2'nin olduğu A şıkkıdır. Milli mücadele dönemini gösteren bu haritadan hareketle çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım hemen. Arkadaşlar burada milli mücadelenin yol haritası var. İstanbul'dan ayrılışı tarih tarih verilmiş. Samsun'a çıkışı, Havza Genelgesi, Amasya diye devam ediyor. Milli mücadele hareketi Samsun'da başlamıştır. Bilgisi doğru mudur? Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Buna ulaşabilirim. Çünkü birinci sıradaki bilgi zaten bizlere bunu göstermektedir. Mustafa Kemal milli bilinci uyandırmak için farklı şehirleri dolaşmıştır. Bakın özellikle Havza, Amasya, Erzurum, Sivas, bu da doğrudur. 1'e de doğru demiştik. 1919 milli mücadelenin örgütlenme yılıdır. Baktığımız zaman bu da doğru gibi görünüyor ama bir de en sonucuyla bir bakalım. Bu dönemde İstanbul hükümeti ile ilişkiler koparılmak istenmemiştir. Arkadaşlar haritadan böyle bir şey çıkaramayacağım için dördüncü bilgi yanlış. Üçüncü bilgiyi zaten doğru olarak söylemiştim. Bakın 1919 zaten tüm yapılan şeyler 1919'da olmuştur. O yüzden üçünün doğru olduğunu söylüyoruz. Cevabımız C şıkkıdır.
Aşağıda Sivas Kongresi'nin sonuçlarından bazıları verilmiştir. Verilen bu bilgilerden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Hemen bakalım. Manda ve himaye fikri tekrar tartışıldı ve kesin olarak reddedildi. Burada demek ki tam bağımsızlık istiyormuşuz. Bunu anlayabiliriz. Milli Cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirildi. Yani artık mücadele tek elden yürütülecek. Bu da topyekün bir savaşa başlanıldığının bir göstergesidir. Temsil heyetine yeni üyeler eklenerek bu heyetin yetkileri tüm yurdu kapsar hale getirildi. Demek ki temsil heyeti ulusal bir örgüt haline aldı. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar tekrar görüşülerek onaylandı. Bu da demektir ki Erzurum Kongresi aldığı kararlar bakımından bölgeseldi ama burada alınması ulusal olduğunu da bizlere gösterir. Hemen bakalım hangisine ulaşılamaz dedi. Tek bir kurtuluş yolu benimsenmiş olup o da tam bağımsızlıktır bilgisi birinci sıradaki bilgiyle eşleşir. O yüzden bu bilgiye ulaşabilirim. Temsil heyeti yasama yetkisini kullanarak ulusun geleceğine el koymuştur. Yasama neydi arkadaşlar? Yasama TBMM'nin yaptığı bir yetkiydi. Burada TBMM'nin ulusun geleceğine el koymasıyla ilgili bir şey var mı? Hatta ortada TBMM bile yok. O yüzden B şıkkındaki bilgiye ulaşamam. Bölgesel kararlara ulusal bir nitelik kazandırılmıştır bilgisine de şu temsil heyetinin tüm yurdu temsil eder hale getirildi cümlesinden anlayabilirim. Bölgesel mücadele hareketi tek bir bayrak altında toplanmıştır. Bu da bakın cemiyetle birlikte oluyor arkadaşlar. D şıkkına da buradan ulaşırım. Ulaşılamaz olan B seçeneğidir.